İyi geceler arkadaşlar. Herkese merhabalar. Sahurda Futbol'dan, Türkiye'nin ilk ve tek Sahurda Futbol programından herkese merhabalar. Yılmıyoruz, dinmiyoruz, yorulmuyoruz. Sahurda da sizlerle beraberiz ve bundan gurur duyuyoruz. Olabilir. Herkes her zaman Ramazan-ı Şerif programları izleyecek değil ya. Bazen adamın canı gecenin bu saatinde de futbol konuşmak isteyebilir. Sözde futbolda konuşulmayanları burada konuşmak isteyebilir. Ey Samet, uyandıysan üç kere tıkla yazmış birisi. Yerimizi aldık, herkese sahur, hayırlı sahurlar. Beyler bir yandan yemek yemeyi unutmayın. Suyunuzu için. Ben de yaklaşık şöyle bir yirmi dakika sofranıza konuk olayım. Ben de gideyim yemeğimi alayım. Abi kilo almışsın, Ramazan yaradı sana. Bak Sefa, ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnan bana, bu aralar en büyük sorun bu. Geçen doktoruma gittim. Doktorum dediğim abim, bir büyüğüm. Kanımı aldı. Ve bana dedi ki hiçbir şeyin yok ama taş gibisin. Fakat nen var, kilon var dedi. Şu kilo işlerine girmeyelim. Sizlerden rica ediyorum. Midyat'ta sabah ezanı okunmuş. Allah sahurlarınızı kabul etsin inşallah. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sevgili kardeşlerim. Bol bol like atalım. Like atalım ki algoritma bizi yukarılara doğru taşısın. Ne konuşalım? Şimdi arkadaşlar, tabii gündem çok soğuk. Soğuk değil. Gündem çok sıcak. Shelby kaşınma kızım. Gündem inanılmaz sıcak. Samet abi saat sekizde sıralama turları var. F bir Avustralya Grand Prix'si. Ya yörük oğlum Mehmet, senin yüzünden bu F bire sardım gittim. Dün gece herhalde bir de şeyi izledim ya. Sen söyle adına. Bu Netflix'teki F bir belgeseli var. Monaco Grand Prix'sindeydi. Neydi o şeydi, Red Bull'da olan Verstappen'le beraber biri daha vardı. Neydi? Daniel Ricciardo miydi? Ricciardo diye isim geliyor ya. Onun yarışını falan izledim. Efsaneydi. Futbol izlemek orucu bozmaz. Shelby ne yapmaya çalışıyorsun kızım? Gel. Gel sen kaşındın. Gel buraya gel. Evet gelmiyor. Sözde futboldan hediye gelen Fenerbahçe formamı giydim. Sahurumu yaptım. Sahurda futbol izliyorum. O. Allah kabul etsin sevgili kardeşim. Ben onu kızarttım bu arada. Kızarmış hali o. Evet Bışar, Emre Bol'un dediği Malezya uçağı belgeseli izledim. Harika harika. Ahmet Maçka, ben de izleyeceğim ama öncelikle tabii Breaking Bad'i izliyorum. Bu ara çok sardım Breaking Bad'e. Arkadaşlar tabii sohbet muhabbet ediyoruz ama konumuz ne? Futbol. Biraz da futbol konuşalım.
Biraz da futbol konuşalım. Bışar Hollanda'dan selamlar İlker Pulas. Sevgili İlker, önümüzdeki hafta günü hafta Perşembe ve Cuma Hollanda'dayım inşallah bir aksilik çıkmazsa. Hayattaki tüm şansımı forma ile harcamak istiyorum. Sefa bu. <laughs> Bak Demir Ali'ye ikinci kere çıktı. Demir Ali'ye iki kere çıktı. Manisa'dan tüm polis arkadaşlarla sizi izliyoruz. Emniyet güçlerine selamlar. Manisa'ya selamlar. Emre Bol ne belgeseli öner, önerdi konulu mu? Uçak belgeseli izledi. Önerdi. Şimdi arkadaşlar bu Adana Demir Galatasaray maçına bir geçelim. Ufak bir değinelim buna. Samet, Galatasaray'ın muhtemelen on birini verirsen Mertens'le ilgili bir durum var. Mertens oynayacak mı oynamayacak mı? Bu çok konuşuluyor. Tabii Samet senden ricam. Söyle Yusuf'a. Yani şu sözde futbol şeklinde almasın. Yani çevirsin formatı değiştirsin. Bu bir dakikalık bir şey yani. Fotoğraflar. Şimdi arka taraf Adekugbe dışında tamam. Ben okey. Muslera, Boye, Nelson, Abdülkerim, Adekugbe. Adekugbe soru işareti. Oliveira, Torreira. Kerem, Rashica, Zaniolo mu? Kehre ile Rashica'nın on numara bölgesinde deniyor. Bence çok skandal bir karar o. Hiç olmaması gereken bir karar. Zaniolo daha on numara meziyetlerine sahip bir isim. Mario Icardi iyi olur, kötü olur, formda olur, olmaz. Mario Icardi her zaman Mario Icardi'dir. Bışar abi sen burada oynadın mı? Kartal Ceviz Gençler Gücü Spor'da. Evet evet. O zaman Orhan Gençler Gücü bizim zamanımızda sevgili kardeşim. Mertens'in bu maç her türlü oynaması lazım. Bak onu net söyleyeyim. Mertens bu maç yazar. Zaniolo'yu kenarda oynar tamam, Rashica formda ama Rashica mı Zaniolo mu şimdi? Elinde Zaniolo varsa Zaniolo oynayacaksın arkadaş. Bu kadar. Elinde Zaniolo varsa Zaniolo. Bir de o tarafa bak. Oliveira ile Zaniolo eski takım arkadaşı. E, Mertens, Zaniolo ikisi İtalyanca konuşur. Icardi İtalyanca konuşur. Ya ön taraf bildiğin İtalya kültürü almış oluyor. Arkadaş bunlara dikkat etmek lazım. Zaniolo takımı bozdu. Hayır katılmıyorum. Daha takıma giremedi ki takımı bozsun. Bir takıma girmesi lazım önce. Bir yavaş yavaş alışması lazım. Arkadaşlar sahurun bereketi, süper chat atmak isteyenler, katıl üyesi olmak isteyenler. Haydi. Haydi bereketli olsun inşallah. Yalnız geceye damga vuracak, yarın akşama damga vuracak ikili de Onyekuru Sacha Boey ikilisi olur. Bu karşılaşma gecenin herhalde en sıcak, en güzel, en etkileyici karşılaşmalarından biri olur diye düşünüyorum. Öte yandan Belhanda'nın gördüğü bir saçma sapan kırmızı kartlar biliyorsunuz, oynayamaması. Daha önce de ben bunu söyledim. Yayında da söyledim, futbolda da söyledim. Bak arkadaş, bir adam yılda bir, bir buçuk milyon euro alıyorsa, maaşını Adana Demirspor'u ödüyorsa Galatasaray maçına daha çok odaklanacak.
Galatasaray seni gönderdiyse daha çok odaklanacaksın. Üstüne üstlük kalkıp Fenerbahçe'ye karşı Fener ağlama demişsin, ortalık karışmış, yangın yerine dönmüş. Abi daha çok Galatasaray. Sen gidip Galatasaray maçından önce saçma sapan bir şekilde atılıyorsun. Yayında da söyledim. Belhanda, Badou Ndiaye ve Henry Onyekuru. Bak bunlara tamam. Bunlara tamam. Bunlarda bir anormallik görmüyor değilim. İnşallah yanılırım. İnşallah yarın çıkar. Fenerbahçe'ye karşı gösterdikleri konsantreyi Galatasaray'a karşı gösterirler. Onu görmem lazım. Görmedikçe hoş olmuyor. Emre Bol çok doğru demişti. Bu akşam akılsız olduğu için hep yaptı bunlara Belhanda. İşte ona emin değilim ben. Niyetle okuyamayacağıma göre bilmiyorum. Yarın Kerem'in Icardi'nin maçı olur. Ya, yarın çok gollü bir maç olabilir. Ama Fener Adana Demir maçı da yani çok gitgelli oldu. Gol olmadı doğru düzgün. Arkadaşlar şöyle bir kuvvetli like'a gömülelim mi? Kuvvetli bir like'a gömülelim. Tabii bu denklemde baktığınız zaman Galatasaray Kulübü'nün yarın akşam mutlak galibiyet parolasıyla çıkması lazım. Galatasaray eğer yarın galip gelmezse, berabere kalırsa, üstelik kendi evinde büyük sıkıntı olur. Çok büyük sıkıntı olur. Fenerbahçe inanılmaz bir konsantrasyonla çıkar o maça ve bir anda aslında üç puan, dört puan diyelim. Hani altıdan düşelim. Bir anda aa, bir baktın dört puan, iki puan falan. elli altı kişiyiz bu arada. on dört like var. Olmaz. Şu hemen hemen hızlı bir like görelim lütfen. Ve işte o zaman lig yarışı kızışır. İnanılmaz bir hale gelir. Dolayısıyla ha Galatasaray ne yaptı? Galatasaray bence hafta arasında Ramazan'ın da bereketiyle Fatih Hoca'yı çağırdı. Dursun Özbekler'den Timur Tekler bir arada poz verdi. Muhteşem ama muhteşem bir hava yakalatmaya çalıştı gerçekten Galatasaray. Hafta arasında futbolcular kendi arasında yönetimle beraber bir yemek yedi. Gerçekten de Galatasaray bir kriz olduğunun farkında en azından yönetim. İşte burada Fatih Hoca'dan Okan Buruk'a destek, yönetime destek, Galatasaray takım arkadaşlarına destek. Günaydın Bışar Bey demiş. Günaydın Burak Reis. Şimdi Bışar hangi şehre geliyorsun? Hollanda'da. Ee, Amsterdam'da olacağım muhtemelen. Belki Eindhoven'a bir gün geçerim ama geçmeme ihtimalim daha yüksek. Amsterdam'a geçeceğim. Şimdi Shelby ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Bak alacağım şimdi, bakalım bırakacak mı? Bak bıraktı bıraktı. Eşek sıpası ilgi çekmek için gidiyor benim terliklerimi alıyor. Ayağımın altından terliklerimi alıyor. Tam bir eşek sıpası. Bırakmıyorum. Şimdi ben bırakmıyorum. Hadi. Şimdi ben bırakmıyorum. Hadi bu yayını böyle yapacağız. Böyle sarılarak yapacağız. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi bal, bal, bal bu bal. Şimdi arkadaşlar bakayım bal. Evet balmış. Ne demiş? Ümit kırılmış. Ümit Karan sandım biliyor musun? Abi senin tiryakiniz. Ayrıca çay demleyip seni izliyoruz. İyi ki varsın. Sen bizim ailemizin bir parçasısın. Seviliyorsun. Augsburg, Almanya. Ya Ümit inanılmazsın ya. Bak var ya, eğer insanlara şu duyguyu yaşamışsan ne mutlu bana. Augsburg'a da gelmiştim. Muhteşem bir yer. Biraz sakin bir yer. Ama doğayla iç içe harika bir yerdi. Augsburg'un sportif direktörü ve şeyiyle görüşmüştüm. Neydi o? Şef Scout'u. İkisi. İkisi de Stefan. Hala görevdeler herhalde değil mi? Her ikisi de. Film, Alfred Finnbogason arkadaşım da benim. Oraya gelmiştim. Onu ziyarete gelmiştim. Samet senle de gitmiştik değil mi? Yok. Biz onu başka bir yerde Belçika'da mı görmüştük? Sen de gelmiştin. Sen ilk gittiğinde gelmemiştin. Sen yoktun Samet. Seninle ayrı görüşmüştük yani. <laughs> Ha? İkincide vardın Alfred'le. Ama ilkinde yoktun. Augsburg'a mı gelmiştik biz seninle? Allah Allah. Hayatın Münih'ten bla bla ile geçmiştik. Doğru. Hayatımda iki kere e, Augsburg'a geçecek ne yaptım ben ya? Hakikaten. Ailemizin afacan çocuğu Bışar Özbey. Ahmet Başka eyvallah. Köpeği yatağınıza sokuyor musunuz Bışar? Valla köpeği yanıma alıyorum her yere. Bazen sarılıyorum. Ama beraber uyumuyoruz. O aşağıda uyuyor. O bir prenses. Baksana şu tatlılığa bak. Şu yakışıklılığa bak. Yakışıklılık değil. Tatlılık. Bayılıyor, bayılıyor, bayılıyor. Evet. Yorumlar başka ne vardı? Cinsi ne? French Bulldog. Polis olarak nöbette seni izliyoruz komutanım. Estağfurullah Ceyhun. Nöbet, ya polisler ve güvenlikler çok izliyor, onu gördüm. Shelby çok tatlı. İsmini de biliyor. Köpeğin ismi Shelby. Tommy Shelby'den geliyor. Var ya şeyde e, Peaky Blinders'ta. Oradan geliyor. Oh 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 oh. Shelby'm benim. Bak bütün şu anda bütün Türkiye seni izliyor. Oh. Shelby neden tak, taktın? Bu yüzden Kars canavarı köpeklerden alsaydım. Hiç bilmiyorum onu. Kars'ın canavar köpeklerinden alsaydım. Hiç onları bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Beşiktaş'ın puan talebi hakkında ne düşünüyorsun? Puanlama nasıl olur? Nasıl adalet sağlanır? Samet, e, bir getirir misin ekrana? Eğer Beşiktaş Red Light Block Back Olcan hiç o ben de okuyorum ya. Olacak şimdi ya. Allah aşkına.
Evet. Beşiktaş'ın istediği puan tablosu bu. Galatasaray elli bir puan, Fenerbahçe kırk sekiz puan, Beşiktaş kırk sekiz puan. Peki bunun mantığı ne? Beşiktaş diyor ki madem Antep'le Hatay ligden çekildi, o zaman kardeşim bu takımların oynadığı bütün maçları yok sayalım. Ya ama böyle bir durumda Beşiktaş bu takımlara beş puan kaybetmiş. Mesela Galatasaray ile Fenerbahçe altışar puan aldı. Şimdi sen iki takımın kafadan beşer puanını siliyorsun. Kendi kaybettiğin beş puanı da hanene ekliyorsun. Ya bunun neresi adalet olabilir? Bak arkadaş. Hukukta temel bir şey var. O da ne? Kazanılmış hak. Kazanılmış hakkı sen hiçbir şekilde alamazsın. Takımlardan alamazsın. Dolayısıyla adam çıkmış çatır çutur yenmiş. Nasıl alacaksın bu kazanılmış hakkı elinden? Kazanılmış puanı elinden. Bunu yapamazsın. Bu hukuken haksız bir anlayış olur. Hukuken haksız bir tavır olur. Peki ne yapmak lazım? Peki Beşiktaş'ın burada haklı da bir isyanı var mı? Var. Var. Yani neden? E Beşiktaş on sekiz deplasman, rakipleri on altı, on sekiz, on yedi. O da olmaz. Çünkü bir gol geçen iki sene önce şampiyonluğu değiştirdi. Peki ne yapmak lazım? Benim önerim ne? Benim önerim şu. Hatay aslında felaketi var. Ortada da ciddi bir durum var. Hatay ve e, Antep'in depremden sonra maçlarını oynamamış kabul edeceksin. Yani o üç sıfırlar, üç goller kabul olmayacak. O ikisi olmayacak. Peki ne yapacağız? Ligin sonunda eksik maçı olanları toplayacağız. Bir araya getireceğiz. Bunlarla kendi arasında kura usulü birer maç ya da ikişer maç oynatacağız. Bütün takımların maçları eşitlendiğinde ligin son hali verilecek. Bu kadar arkadaşlar. Bak bu kadar. Herkes yeteri kadar maç oynadı mı? Evet. Herkes yeteri kadar deplasmana gitti mi? Evet. Bak bitti. Bitti. Bitti bu kadar. Adalet sağlandı mı? Sağlandı. Güzel bir yorum var. Sürekli yapıyor. Bay Yarılmaz. Abi Zaniolo'nun bonusuna yüzde altmış Türkiye Kupası'nda oynarsa alır diyor. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, yarı final oynarsa ve bu maçların yüzde ellisinde Zaniolo oynarsa o bonusları alıyor diyor. Neden al demiyorum. Sevgili Bay Erilmez. Zaniolo zaten oynamadan Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final falan oynayamaz. Gruplardan da çıkamaz. Dolayısıyla bu realist olmayan bir bakış açısı değil. yüzde altmış Türkiye Kupası'nda oynarsa alıyor. E, çeyrek final, final, yarı finalde de zaten oynar.
Ya yine kaldın. Zaten işte altı maç mı yedi maç mı ne yapıyorsun daha? Kupada finale gidiyorsun biliyorsun. beşinci tur. Son otuz iki olmuyor herhalde. on altı, sekiz. Kaç maç yapıyorsun? Final, yarı final, çeyrek final, on altı, beşinci tur. beş maç yapıyorsun. Ya da altı maç yapıyorsun yani. Zenginlerin düşmanı, fakirlerin korkulu rüyası Bışar Özbey adaleti sağladı dediğin gibi olmalı. Eyvallah. Herkes, kimseyi yaranamıyoruz ama Ahmet Başka bu durumda. Zenginlerin düşmanı, fakirlerin korkulu rüyası. Kimseye yaranamadık böylelikle. Ezan izlerken bu su içmeyi unuttum. <laughs> Ezan okunacak, seni izlerken su içmeyi unuttum demiş. Eyvallah kardeşim. Güzelmiş yani. Şimdi bu ihtimalle bence az önce anlattım. Beşiktaş'ta tatmin olur, Galatasaray'da tatmin olur, Kasımpaşa'da tatmin olur. Herkes tatmin olur. Derbi yorumum ne? Derbi yorumum yarın olsun yani. Yani derbiyi de yarın konuşalım. Derbi bugünü açmayalım ama. Erdem Bey'in açıklamalarını söyleyelim tekrardan. Bak, Zaniolo'nun eğer sen Galatasaray'ın eş başkanı olarak Erden Timur Galatasaray'ın eş başkanıdır. Onu da söyleyeyim bir kere. Çünkü Dursun Özbek'le beraber yönetiyorlar. Fiili bir başkanlık durumu söz konusu. Ve Sayın Erden Timur eğer Zaniolo'nun bonuslarında işte çeyrek final oynaması, yarı final oynaması, yarı finali geçti. Şampiyonlar Ligi'nde oynaması, işte şampiyon olması, bunlar gerçekleşmesi zor bonuslar diyorsa, eğer Erden Timur'da bu vizyon yoksa Erdem Bey'in bırakması gerek arkadaş. Erdem Bey bu işi hiç yapmamalı. Ama ben buna inanmıyorum. Zaten bu vizyon olmadığı için Erdem Bey Galatasaray'da bambaşka transferler yaptı. Ama bugün söyledikleri ve yaptıkları birbiriyle çok çelişiyor. Bunu söylemekte yarar var. Torreira, İlkay, Hakan üçlüsünü de Galatasaray'da görebilir miyiz? Görürsek de sence nasıl olur? Şahane olur. Onu söyleyeyim bir defa. Yani bu Oliveira, Torreira, Mertens'i ikiye sekize katlar. Yani Mertens mi Hakan mı? Mertens derim ben. Peki Fenerbahçe Antep'te kazanmış, Beşiktaş bir puanla şampiyon olursa Fenerbahçe'den silinen üç puanın üzerine Beşiktaşlar vicdanıyla şampiyon olduk diyecekler mi? Ama bir, bir ortada bir anormallik var ve bir denge olması lazım. Yani Beşiktaş'a fazladan oynatmak da olmaz. Allah kabul etmez. Hak kabul etmez. Fazla deplasman, bir deplasman öyle deme. Bak Galatasaray gitti Konya'da ne yaptı? Galatasaray gitti Konya'da ne yaptı? Ben size soruyorum. Hadi bana söyleyin. Galatasaray gitti Konya'da maalesef yenildi. Hele hele bak, ister misin yarın da yenilsin? Galatasaray yarın kazanamazsa Fenerbahçe derbide kazanır diye düşünüyorum.
Ben de iki takım da gol atamazsa maç berabere biter diye düşünüyorum sevgili Dürden. Başka hangi konu var Samet? Neyi konuşmadık? Ne, ne vardı? Onu boş ver. Onu boş ver. Onu boş ver. Döndük, döndük, dolandık. Ne? Ya onu da vermeyelim de Samet. Ligdeki zorlu maçları da vermeyelim ama neyi verelim biliyor musun sevgili Samet? Ben sana söyleyeyim sevgili Samet. Galatasaray'ın fikstürünü versene. Bir onu tahmin edelim. Bakalım ne oluyor. Abi Atsu'dan nasıl helallik alacağım? Bunu söyle Bışar Özbey. Atsu'yla benim ne mevzum var ya? Benim Christian Atsu'yla bir mevzum yok ki. Galatasaray'ın ben önümdeki şeyden de okuyayım. Adana Demir maçı. Şeyi verebiliyor musun Samet? Başakşehir maçı Emre Belözoğlu'nun açıklamasını. Tamam. Vermeyelim. Galatasaray içeride oynayacak Adana Demir'le. Başakşehir'i eler tek maç. Kayseri'yi yener. Alanya'yı yener. Karagümrük'ü yener. Abi Beşiktaş'ı da yener deplasmanda. Yarınki maçı yenerse Galatasaray önündeki geri kalan beş maçı da kazanır. Yarınki maç çok kritik. Yarınki maç çok kritik arkadaşlar, onu söyleyeyim. En tehlikeli Başakşehir maçı, asla öyle düşünmüyorum. Bışar Hocam, N Ş A diye bir durum var. Yani normal şartlar altında diye. Deprem olağanüstü bir durum. Bu sebeple Beşiktaş fazla oynayacak. N Ş A kimyada var. Hukukta mücbir sebep var sevgili kardeşim. Tablodan on sekiz puan çıkar. Büşra Terim. Oha yok daha neler. Neye dedim? Eşim rahatsızlandığı için hastaneye getirdim ama seni dinliyorum. Eşimden sana bir mesaj var. Allah hepinize akıl fikir versin diyor. <laughs> Yenge hanımı çok selamlar sevgiler. Allah şifalar versin. Sahurda futbol böyle bir şey. Bışar Amhen'e gel de görüşelim. Sevgili İlker, ben nasıl geleyim Amhen'e ya? Kimin? Kim? Orada bir arkadaşımız var. Alexander Bursak diye bir arkadaşımız var. Oraya gitmiştik. Çok orada çok güzel bir yer. Samet bilmediğim, hatırlamadığım da bir yer var. Abi Atsu son maçta gol attı. Nasıl gol? Helallik alacağız demez mi? Bir gol attım. Onu da siz, sildiniz. Kim sildi be? Ne alaka? Hiçbir şey. Evet.
Ha, anladım, kötü espri. Maalesef. Manisa'dan mesir macunu gönderelim kumandanım. Ceyhuncuğum. İhtiyacı olana sevgili kardeşim. İhtiyacı olana. Arkadaşlar yirmi iki dakika oldu. Bu kardeşinizin de sahur yapması lazım. Arhem değil Ahmet'e gel Bışar Bey. Ahmet'e de geliriz inşallah. Diyarbakır'a, Ahmet'e geliriz Allah'ın izniyle. Antalya'dan selamlar. İslam Çelik. Zaniolo'da Erden Timur sezon sonu gideceğini düşündüğü, satılacağını bildiği için çeyrek yarı final oynaması zor değil bence demiş. Yörükoğlu Başak az kadro ile çıkmadı. yedi tane yemezdi. Arkadaşlar ben kaçayım artık. Hala siz like atmıyorsunuz. Biz seksende kaldık bu gece. Şu yayında olan herkes bir like atarsa çok mutlu olurum. Evet, Sırbistanlı buradan tanıyorum. Vitesse'nin scout'u. Ha? Hayır ya. Efendim Samet? Şu anda şu anda Vitesse'de scout mu Alexander? Kulüp menajeriymiş. Alexander bizim iyi dostumuzdur. Yani benim iyi dostumdur. Samet'in de öyle. Çok da severiz birbirimizi. Ha, bir süredir görüşmüyoruz ama gittik sağ olsun hemen ağırlar. Yeni bir sevgili yapmıştı en son. Sevgili arkadaşlar, ben kaçar. Neyse bir espri yapacaktım da yapmadım. Hadi iyi geceler. Hoşça kalın.